Günaydınlar efendim.
Günaydın.
Eczacılık bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Siz Eczacılık Fakültesi öğrencilerin de bayramı kutlu olsun. Mesleğimiz sizlere emanet. Müsaadenle ben giydireyim.
Tabii ki. Efendim, bu arada hiç merak etmeyin. Sizlerden aldığımız bayrağı daha yukarılara taşıyacağımıza söz veriyoruz.
Eczacılık mesleği üyeleri arasına katıldığım bu andan itibaren hayatımı insanlık hizmetine adayacağıma, İnsan hayatına mutlak surette saygı göstereceğime, bilgilerimi insanlık yararına kullanacağıma, mesleğim dolayısıyla öğrendiğim sırları saklayacağıma, hocalarıma ve meslektaşlarıma saygı göstereceğime, dil, milliyet, ırk, cinsiyet, kültür ve politik görüş farklarının vazifemle vicdanım arasına girmesine izin vermeyeceğime, sağlık çalışanları ile güven ilişkisi ve etik işbirliği içinde çalışacağıma, mesleğimin gelecekteki üyelerinin yetiştirilmesine katkıda bulunacağıma, insanlığa daha iyi hizmet edebilmek için mesleki bilgilerimi sürekli güncelleyeceğime, mesleğimi dürüstlük ve şerefle yapacağıma, namusum ve vicdanım üzerine ant içerim.